Merhaba arkadaşlar. Bugün özel dörtgenlerden yamuğu inceleyeceğiz. En az iki kenarı paralel, paralel olan dörtgen yamuk olarak adlandırılır. Görüyorsunuz alt taban ve üst taban deniyor paralel olan kenarlara. Diğer kenarlarda yan kenarlar olarak adlandırılıyor. Yani paralel olmayan kenarlar yan kenar. Alt tabanla üst taban arasında kalan uzaklık yükseklik olarak adlandırılır. Arkadaşlar burada bilmemiz gereken açıyla ilgili en önemli kural, bir yamukta alt tabanla üst taban arasında kalan yan kenara bitişik açıların toplamı yüz seksen derece. Aynı şekilde C ile B açısı da toplam yüz seksen derece olur. Evet, örneklere geçiyoruz. Burada X ile Y'nin toplamı isteniyor. Bu bir yamuk. Demek ki A B ile D C birbirine paralel. Yan kenarlara bitişik açıların toplamı yüz seksen demiştik. Yani iki x eksi yirmi ile üç x artı ellinin toplamı yüz seksen. Buradan beş x artı otuz yüz seksen, beş x yüz elli, x de otuz olarak bulunur. Diğer kısma geçtiğimizde x artı iki y ile x'in toplamı da yüz seksen olacak. X'i biliyoruz artık, yerine otuz yazabiliriz. otuz artı iki y ile otuzun toplamı yüz seksen. Yani iki y artı altmış yüz seksen, iki y yüz yirmi, y de altmış olarak bulunur. Bizden x artı y isteniyordu. Yani otuz artı altmış da doksan olarak buluyoruz. Evet, diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz da benzer bir soru. Yamuk diyor. Yani A B ile D C paralel. O halde dört x eksi otuz ile iki x eksi otuzun toplamı yüz seksen. dört x eksi otuz artı iki x eksi otuz yüz seksene eşit. Buradan altı x eksi altmış yüz seksen, altı x iki yüz kırk, X de kırk olarak bulunur. Aynı şekilde diğer kısımdaki yüz yirmi ile x artı y'nin toplamı da yüz seksen olacak. X'i kırk olarak yerine yazabiliriz. Yani kırk artı y artı yüz yirmi yüz seksen, yüz altmış artı y yüz seksen olduğuna göre y'yi de yirmi olarak buluyoruz. Toplamı isteniyordu. X ile y'nin toplamı kırk artı yirmiden altmış olarak bulunur. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Yine bir yamuk var, paralel. Burada şu kenarların D C ile C B'nin eşit olduğu, E D ile E A'nın eşit olduğu verilmiş. Buna göre alfa açısı nedir diyor. Arkadaşlar, şunu birleştirdiğimizde bir üçgen elde ediyoruz. A D B üçgeni. A D B üçgeninde B E yükseklik, aynı zamanda kenar ortay. O halde aynı zamanda açıortaydır. Yani bu alfa ise burası da alfa olur. C D B üçgenine baktığımızda ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. Tepe açısı yüz derece olduğuna göre şu iki açı birbirine eşit. yüz seksenden çıkarttığımızda seksen. Eşit bölüşecekler. kırk kırk. Evet, yamukla ilgili kurala geldiğimizde yüz derece ile şuradaki açının B açısının tamamı, yani iki alfa artı kırkın toplamının yüz seksen olduğunu söylüyorduk. yüz artı iki alfa artı kırk yüz seksen ise iki alfa artı yüz kırk yüz seksen, iki alfa kırk, alfayı da yirmi derece olarak buluyoruz. Evet, burada kurallarımız var orta tabanla ilgili. Şu alt taban ve üst tabana paralel ve yan kenarları iki eşit parçaya ayıran E F doğru parçası orta taban olarak adlandırılır ve alt tabanla üst taban toplamının yarısına eşittir. Alt tabanla üst taban toplamının yarısı. Diğer bir kuralımız, yine bir yamuk var. Alt taban ve üst taban A B ile D C paralel. Yine bir E F orta tabanı çizilmiş. Yalnız burada köşegenler de var. A C, D B köşegenleri de var.
E F orta tabanını köşegenler K ve L noktalarında kesmiş. Bu arada kalan K L uzunluğu alt tabanla üst taban farkının yarısına eşit oluyor. Alt tabanla üst taban farkının yarısı. Evet, örneğe geçtiğimizde görüyorsunuz A B ile D C paralel diyor. E F orta taban çünkü eşit bölmüş. K L üç, A B D C'nin iki katı diyor. Buna x dersek A B iki x olur. iki x ve x. K L uzunluğu için biraz önceki kuralımıza göre K L eşittir alt tabanla üst taban farkının yarısı demiştik. Yani x bölü iki üçe eşitse buradan x'i altı olarak buluyoruz. O halde bu kısım altı, bu kısım da on iki olarak bulunur. E F uzunluğu soruluyor. E F orta tabandı. Alt tabanla üst taban toplamının yarısına eşittir. Yani on iki artı altı bölü iki buradan dokuz olarak bulunur. Evet, diğer sorumuzda şu doğru parçalarının hepsinin birbirine paralel olduğu söyleniyor. D C üç birim, A B dokuz birim, X soruluyor. Şimdi arkadaşlar şurada bir kelebek var. Geçen yıldan hatırlamanız lazım. Kelebekte bunların oranı şunların oranına eşit oluyordu. Yani üçe dokuz oranı varsa bire üç oranı var. Kelebeği görün. Şu şekilde kelebek. üçe dokuz, bire üç. Yani burası K ise burası üç K diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar şu kısma bakarsak bu üçgende benzerlik kullanacağız. Yani burası x'ti, burası üçtü. Şu K, bu üç K. üç K'nın dört K'ya oranı x'in üçe oranına eşit. Yani üç K bölü dört K x bölü üçe eşit. K'lar gider. X buradan içler dışlar çarpımından dokuz bölü dört olarak bulunur. Evet, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.